Analig'in üçüncü bölümünden herkese selamlar dostlar. üçüncü bölümde maçlarımız olacak. Burnley ile maçımız var. Şöyle şu şekilde oyun planımızı gösterelim. Önceki bölümde Timo Werner'i ve Renato Sanches'i kadromuza katmıştık dostlar. Ve Timo Werner yanlış hatırlamıyorsam iki tane gol atmıştı ilk maçında. Renato Sanches de asist yapmıştı bir tane. Gayet üstün performansları vardı dostlar. Şöyle stadyum diyelim, gece diyelim, forma diyelim, deplasmanı giyelim biz beyazı. Ya da şu şekilde giyelim özel formamızı. Başlama vuruşu diyelim ve maçımıza geçelim. Ve maça Burnley başlıyor. Only Aslan'a başarılar. Renato Sanches uzaklardan vurdu. Renato Sanches. Bakalım nasıl bir mesafeden gitmiş. İşte Renato Sanchez aldı topu, vurdu. Az farkla out'a çıkıyor top. Çok az farkla.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Transfer isteklerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın dostlar. Mutlaka istediğiniz isimler varsa takıma söyleyin. Biz de almaya çalışalım yani bütçemiz yettiğince.
Halal olsun dayı oğlu.
Şimdi Timo Werner. Timo Werner'den bir pas. Faul. Hakem sarı kart gösteriyor. Ben ne yaptım ya diyor. Ben bir şey yapmadım diyor. Bakalım yapmış mı yapmamış mı? O fena kaymış. Şimdi buradan girer mi? Buradan kim vuruyor? Maddison seksen birmiş. Vursun bakalım Maddison. Ve son anda kaleci direkt. Orada ne oldu öyle anlamadık. Pozisyon tekrarı. Vurduk. Oy. Kaleci güzel çıkarmış. Kaleci çok güzel çıkarmış ama az farkla. Şimdi korner kullanıldı. Renato Sanches, Ricardo Pereira döndü geriye, Ndidi. Deneme bir iki üç. Yine az farkla dışarıda. Ricardo Pereira açtı ortayı. Timo Werner vurdu ve gol. Timo Werner yine atıyor. Yine atıyor.
Harika orta, harika kafa vuruşu ve gol. Timo Werner takımla bütünleşti adeta. İşte Ricardo Pereira aldı. Açtı ortayı. Timo Werner'in kafa vuruşu. Skor bir sıfır. Ortanın güzelliği, kafanın kafa vuruşunun güzelliği. Rachid Ghezzal. Rachid Ghezzal bir pas Renato Sanches, o da verdi pasını. Ricardo Pereira açtı yine ortayı. Gray'in kafa vuruşu yandan dışarıda. Ndidi uzaklaştırılmış topu. Maddison, hayır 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 hayır, maalesef gol yedik. Bir türlü uzaklaştırılamayan top. Burnley takımı kendi evinde beraberliği yakalıyor. Maalesef. Ndidi işte böyle isyan ediyor takım arkadaşlarına. Yani şurada şu hata yapılmaması lazımdı Maddison'dan. Ben Chilwell, Ben Chilwell'dan bir ara pası. Maddison açtı ortayı. Timo Werner'in kafa vuruşu ve gol. Bu adam gerçekten... Aa, gol Rachid Ghezzal'ın. Gol Rachid Ghezzal'ın. Timo Werner zannettim bir an.
Hoca son derece çok ayıp ettin.
İşte golün gelişimi. Ben Chilwell'dan Maddison, Maddison'dan gelen orta, Rachid Ghezzal'ın kafa vuruşu. Skor iki bir. İlk yarı bitmeden. Ve ilk yarının bitiş düdüğü geliyor. İkinci yarıda görüşmek üzere. Ve ikinci yarıya biz başlıyoruz.
Maddison. Maddison Kanada oynadı. Timo Werner. Şut. Kaleci Pope. Renato Sanches kaptı topu. Renato Sanches'ten Timo Werner. Gördüm arayı. Gray. Gray. Timo Werner, Sanchez, Renato Sanchez açtı ortayı. Korner. Defansa çarpan top. Kornere gidiyor. Maddison açtı ortayı. Ndidi bomboş. Yukarıdan dışarıya çıkıyor top. Kontrol etti. Maddison. Maddison'dan Timo Werner. Timo Werner'den bir pas Rachid Ghezzal. Rachid Ghezzal'ın şut, şutu ve gol. Beklenmedik bir anda harika bir şut, şut çıkarıyor Rachid Ghezzal. Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü kaydediyor Rachid Ghezzal. İşte golün güzelliğine bakar mısınız? Kontrol ve hiç bekletmeden vuruşunda tam köşeye çok sert vuruyor Rachid Ghezzal. Skor şimdi üç bir. Renato Sanches, Maddison, Maddison, Rachid Ghezzal, Timo Werner, Timo Werner, şut ve gol! Müthiş bir gol! Harika bir gol Timo Werner'den. İşte gol sevinci. Harika. iki dakikada iki gol. Takım çıldırdı adeta. Maddison'dan Rachid Ghezzal, Rachid Ghezzal'dan Timo Werner topu önüne alıyor hiç bekletmeden. Tam doksana müthiş sert bir vuruş. Harika bir vuruş ve gol. dört bir. Bunun keyfi yerinde. Yani ilk yarıda oynamıyorlardı. Çok pas hatası yapıyorlardı ama soyunma odasında ne olduysa
Gebertirim lan sizi. Anasını sikinin ilk nedeni. Senin oynadığın topunun amına koyup hepinizin de
artık takım bir kendine geldi.
Aman diyelim çocuklar, aman diyelim çocuklar. Ve ikinci golü yiyoruz. Maalesef kalemizde ikinci golü görüyoruz. Ben Chilwell'den Ndidi, Ndidi'den Renato Sanches, Renato Sanches bir plase, kaleci yine gole izin vermedi. Ghezzal sol ayağını aldı, vurdu kalecinin üstüne. Kalecinin üstüne giden top. Maç bitti. Maçın son düdüğü geldi. Burnley iki, Only Aslan dört. üç puanı hanemize yazdırıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere ikinci sıradayız. on puanla ikinci sıradayız. Liverpool birinci sırada on iki puanla. Ve bir sonraki maç Chelsea ile dostlar. Bunu bir sonraki bölüme saklayalım. Sizler transfer isteklerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.